Peki YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da içerik üretmek isteyen, YouTube'da senin gibi bu geçmişi yaşayacak olan, YouTube'a girmek isteyecek olan gençlere mesela ilk olarak şunu mutlaka yapsınlar veya ilk olarak şundan mutlaka uzak dursunlar, bunu yapmasınlar, bu hataya düşmesinler dediğin bir şey var mı?
Düzgünce para kazanmadan bence <laughs> babanızın sigortasından çıkmayın.
<laughs>
Yani belirli bir miktar gelmiyorsa ve Bağkur'unuzu ödeyemeyecekseniz bence o parayı oradan çekmeyin. Bunu önerebilirim. Bir de sürekli düzenli video atın. Bu çok önemli. YouTube bunu algılıyor zaten. Haftada bir, yani aynı gün aynı saatte video atmanız çok önemli. Ben yapamasam da her zaman.
Hı hı.
Çünkü yani geçiyor bir haftayı benim yapmam. Kısa videolar atabilirsiniz. Onlar da çok tutuyor. Keşfedilmek için onlar çok önemli. Hani bir de konseptiniz olması gerekiyor. Karman çorman olursa tek konsept değil aslında, benimkisi de öyle değil benim kanalım.
Tek bir konsept. Evet.
Karman çorman biraz.
Hı hı.
Ama ayrı kanal açmak istemiyorum. Yani her şey bir yerde olsun istiyorum ama tek konsept çok daha iyi olur. Çünkü takipçiler bir videoyu görüyor.
Hı hı.
Sizden onun için takip ediyor sizi. Ve başka bir video geldiğinde, farklı bir video karşılarına geldiğinde bu ne, ben bu kanalı takip etmiyorum ki de diyor. Ve takipten çıkıyor. O yüzden konsept bence çok önemli bu konuda. Sevdiği şeyleri yapmaları önemli.
Stok yapmaları aslında bir avantaj da olur mu? Hani senin az önce dediğin gibi şu tarihte ve yani şu günde şu saatte mutlaka hani sürekli bir döngüye girmesi açısından elinde stok olması daha iyi olur değil mi?
Tabii avantaj. Stok olsa çok daha iyi olur. Ben yapamıyorum.
Hı hı.
Her an paylaşım, hemen paylaşasım geliyor. Sonra bir haftada mesela 5 tane video paylaşıyorum. Sonraki 5 hafta hiçbir şey paylaşmıyorum. Öyle yapmasınlar eğer stok yapıyorlarsa. Ama stok yapmaları bence çok iyi olur. Yani aynı saatte aynı gün paylaşabilmek için çok daha iyi olur.
Bölümlerin uzunluğu ortalama ne kadar olmalı sence? YouTube için söylüyorum tabii ki bunu.
Şöyle uzun video için 8-10 dakika arası bence daha iyi. Çünkü daha kısası aslında bunun için bir kısıtlama yok. Ama ne kadar uzun olursa ve izleyici onu ne kadar uzun izlerse o kadar çok geliriniz oluyor.
Hı hı.
Ama çok uzun olursa da insanlar mesela 5-10 dakika izliyor, bırakıyor ve bu algoritmayı tam tersi etkiliyor.
Biz de özellikle bizim programda ilk başlarda bir saat falan koyuyorduk. Dediğin çok fazlasıyla olunca artık onu biz de bölüm bölüm ayırmaya başladık ki çünkü insanlar evet yani biz de sonuç olarak tüketiciyiz, biz de izleyiciyiz.
Bölümlere podcast özel.
Biz de bir yerden sonra tabii ki sıkılıp kanalı değiştirebiliyoruz veya atıyorum daha sonra tekrar geri dönebiliyoruz.
Evet.
Dediğin çok mantıklı süre olaraktan. Peki YouTube'daki motivasyonun ne? Para diyecektim. <laughs> Dönüp dolaşıp yine para geliyor.
Hem o. <laughs> Sesim gitti.
Ya ilk başlarda mesela izlenmiyorken ne düşünüyordun?
<clears throat>
Daha sonrasında ufak ufak beğenilerle mi, abone sayısının arttıkça mı ya da yorumlar daha çok olumlu veya olumsuz, yani yorum yapıldıkça mı seni daha çok evet devam etmeliyim burada bu yolda dedin? Söyle söyle, açık olabilirsin. <laughs>
Şimdi yorumlar tabii ki motive ediyor. Bu arada bana çok fazla kötü yorum gelmiyor. Hani sürekli beğeniliyor benim videolarım. Kötü yorum gelince de zaten hemen böyle karşılık veriyorum. Ve biraz sert karşılık veriyorum galiba. <laughs> Bazen çok iyi olurum, bazen çok kötü. İşte 180 derece dönüyorum dediğim gibi biraz.
Konumunuzu bulduk falan diye yazıyorlarmış değil mi? Sen yazıyor musun?
Kişi nasıl biraz hadsiz bir yorum yaptıysa ben de hadsiz cevap veririm karşılık olarak. Ben çok nazik olamayan biriyim. Bazen nazik oluyorum ama çoğu zaman olamıyorum. Yorumlar tabii ki motive ediyor.
Her yoruma cevap veriyor musun?
Her yoruma cevap vermiyorum. Çünkü okumaya çalışıyorum.
Veya her yorum okuyor musun?
Şu sıralar okumaya çalışıyorum. Okuyorum yani zaten okunduklarımı genelde kalp atıyorum böyle. 1000 tane 2000 tane yorum geliyor genelde ama okumaya çalışıyorum yine. Seviyorum okumayı.
Motivasyonun neydi onu soralım.
Ha, motivasyonu.
Şimdi yeşiller geldi gözünün önüne tekrardan.
<laughs>
Benjamin Franklin'ler falan böyle.
Tabii o var. <laughs> Bir de insanların beğenmesi beni çok mutlu ediyor. Beğenilmeyince üzülüyorum gerçekten.
Hı hı.
Beğenilmek, insan doğal olarak beğenilmek istiyor. Eleştiri de görüyorum. Bazen hani haksız eleştirdiğini düşündüğümde o kişiyle kavga edebiliyorum yorumlarda. <laughs>
Instagram'a yeni gelen güncelleme ile senin işine yarar mı? Reels süresini 20 dakikaya uzatmışlar.
Aa, ama oradan para kazanılmıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama hani şey yönlendirmek açısından, YouTube'a belki yönlendirmek açısından belki hani böyle bir 5 dakikasını hani böyle bölüm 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 bölüm
Zaten 10 dakika bölümler. 5 dakikasını orada izleseler gelmezler ki.
3 dakikasını verirsin belki. Bir başından, bir ortasından, bir sonundan belki o merak uyandırıp da oradan YouTube'a göndermek için belki kullanabilirsin.
Aslında şöyle, Instagram'da ben animasyonlarımı paylaşmıyorum. Çünkü orada tamamen kendim gözükmek istiyorum. YouTube'da biraz daha animasyon kısmını paylaşıyorum. Instagram'da animasyon paylaşırsam hani hep onu bekleyecekler diye korkuyorum. Çünkü ben aslında yüzümle var olmak istiyorum. O yüzden biraz estetik <laughs> yaptırdım.
Evet, Instagram'da sadece şeyler var. İçerikler, parodi, skeç üzerine sanki daha çok gitmiş.
Evet. Zaten animasyonu bıraktığımda ben Instagram'a başladım yüzümle video yapmaya. Baktım oradan iş falan gelmiyor, para da <laughs> gelmiyor. YouTube'a geri döndüm.
Instagram'daki paylaşımların, skeçlerinin peki çıkış noktası ne? Onlar da yaptığın gözlemlerle mi oluşuyor? Hani insanların verdiği reaksiyonlar, atıyorum mesela bir otobüste, bir Marmaray'da, bir yerde gözlem yaparak mı? Aa, bir dakika ben buradan bir şey çıkartırım mı diyorsun?
Hem gözlem hem de yani kendi açımdan baktığımda kendimde gözlemlediğim şeyleri genelde yapıyorum. Yani başkalarında değil de bir de genelde insanlar şey yapıyor. Birbirlerinden kopya çekiyor. Ben onu yapmamaya çalışıyorum. Yap diyor insanlar ama bana biraz karaktersizmişim gibi hissettiriyor.
Hı hı. Evet.
Birinden fikir almak. Ya fikir alsam zaten onu etiketlerim mutlaka. Şu kişiden aldım diye. Ama almamayı tercih ediyorum. Öyle olunca da çok fazla video çekemiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok fikir gelmiyor. Kısa video çekmek bence uzun video çekmekten çok daha zor. Bana göre en azından. Çünkü kısa şekilde birine bir şey aktarmak gerekiyor ve bu çok zor bence.
Doğru.
Oyuncu olmak gibi bir hevesin sanırım var.
Hı hı.
Bunun için mesela neler yapıyorsun veya yaptığın bir şey var mı? Aldığın bir eğitim veya almak istediğin bir eğitim var mı?
Film Akademisi'ne gittim Önder Hoca'nın mesela.
Hı hı.
Aynen. Orada
Evet, sizin tanışıklığınız oradan geliyor zaten sanırım.
O çok beni motive etti.
evet yani ben evet
Onu da bir anlatın isterseniz.
Evet.
hakikaten ben açıkçası iyi ki öyle bir atölye verdim de Asya'da katıldı gerçekten.
Evet, ben de çok mutlu oldum katıldığıma. İlk 2 hafta katılamadım.
Yani evet ama zaten tekrar var.
Şimdi
Yine beraberiz zaten.
tekrar vardı, ben ona da giremedim.
Yine olacak ama.
<laughs> Ağustos'ta değil mi?
Aynen Temmuz'da yine başlıyoruz.
Yer tükenmişti. Öyle bir şey paylaştınız.
Yo yo o başka.
Ha.
Bu Tuzla'da devam edecek zaten şey.
Aa, tamam, ben aynı şey sanıyorum.
Yo yo değil değil.
Yorumlara yazdım hatta.
<laughs> Olsun.
<laughs>
<laughs>
Dolayısıyla öyle bir kısa film atölyesinde karşılaştık.
Zaten bir şeyde, bir videosunda kendisi de şey söylüyor. Bu bölümü okumasaydın hangi bölümü okumak isterdin gibisinden sanırım bir soru gelmiş sana Instagram üzerinde. Orada Sinema TV ile aslında bir tanesinde Sinema TV diyorsun, bir tanesinde başka bir cevap.
Fikrim sürekli değişiyor.
Evet, farklı bir cevap vermişsin ama Sinema TV istediğini söylemişsin.
2016 yılına geri dönseydim sinema TV okumak isterdim. Çünkü ailem izin vermezdi oyunculuğa o zamanlar. Ama şu an olsa oyunculuk okumak isterdim. Yani o zamana göre farklı şekillerde düşünüyorum. Farklı versiyonlarda düşünüyorum <laughs> cevaplarken.
Hı hı. <laughs>
Bazen şey diyorum hatta, yazılım okusaydım keşke. Yani şu zaman...
Sürekli bir değişkenlik gösteriyor.
Evet, ama asıl isteğim oyunculuk.
Hı hı.
Ama Türkiye şartlarını düşününce oyunculuk isteği biraz böyle oluyor.
Belli olmaz. Neden olmasın? Sizin tanışıklığınız aslında bir eğitim üzerine.
Evet, eğitim üzerinde zaten orada da Asya çekilen filmde oyuncu olarak yer almayı tercih etti ve gayet
Eğitimden yola çıkarak oluyor.
İlk defa.
de başarılıydı yani. Hani hakikaten güzel kotardı. Böylelikle oyunculuk açısından da sana ilk defa, çünkü ben skeç çekiyorsun hani senin için sorun olmaz dediğimde ama orada yönetmen bendim hani şu an başkası falan dedi.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla bir de birçok kişinin neredeyse bir 15 kişi bakıyor Asya'ya. İşte biri kameranın arkasında, biri şey, biri <laughs> güzel, değil mi?
Evet, evet. Çok heyecanlandım. <laughs> Şu an bile heyecanlıyım mesela.
Güzel bir ama tecrübeydi.
Ama şöyle düşün. Şu an yönetmen yok.
Evet, şu an yönetmen hepimiz.
<laughs> Biz bizeyiz.
Ama kameradan kendimi göremiyorum
<laughs>
Evet, biz bizeyiz.
mesela.
Değil mi?
Sıkıntı yok yani.
Orası değil mi? Hep kendini görerek şey yapıyorsun.
Evet, ön kamerayla çekiyorum mesela. Beğenmedim mi tipimi, hemen tekrar çekiyorum. Ama burada öyle olmuyor. Burada da öyle olmuyor. Orada da öyle olmuyor. <laughs>
Alış bunlara. Madem oyuncu olmak istiyorsun.
Evet.
Evet.
Alış bunlara. Animasyon eğitimi vermeyi düşündün mü hiç?
Hayır.
Çok net oldu.
<laughs> Hatta bunu sormuşlardı.
Bir sonraki soruyu sen kendin söyleyecekmişsin gibi. Bana animasyon deme artık.
<laughs>
Hayır, ben ya öğretmen olmak istemem. Ben birine bir şey öğretirken çok stres oluyorum. Aslında sabırlı davranıyorum bu konuda ama çok stres oluyorum. Birine bir şey...
Sana öyle çizme dedim der gibi. Öyle bastırma onu.
Evet, içten öyle ama dıştan öyle değil.
Yapma onu öyle.
<laughs> Hatta bir teklif gelmişti ama istemedim. İsterse çok, yani çok para verirse belli olmaz ama.
Yok.
Eğitebilirim de diyorsun yani, gösterebilirim de.
Ne?
Bütçesine bağlı.
Evet. Bir keresini anlatayım mı? Bir anım var ama.
Nasıl istersen. Sen paylaşmak istiyorsan tabii ki de buyur. <laughs> Mikrofon sende, kamera sende.
Bir şirket Instagram'dan bana ulaşmıştı. Böyle influencerlık ajansı gibi bir şeydi. Neyse bana ulaştı. Gecenin 4'üydü. Ve dedi ki animasyon istiyor. Animasyon dizisi istiyor. Bir kuaförün animasyonunu yaptırmak istiyor. Kuaförün de ismi var. Söylemeyeyim şimdi burada.
Hı hı.
Animasyon dizisini yaptırmak istiyor. Tabii benim moralim bozuldu. Ben o sıralar yüzümle videolar çekiyordum. Beni çekmek istediğini falan düşünüyordum aradığında. Gittim görüştüm kendisiyle kuaförün oraya. İsteyen kişi kuaför değil, bir CEO. O kuaförün animasyonunu yaptırmak istiyor. İşte konuştuk, şöyle yaparız, böyle yaparız. Bir de ben fiyat vermiştim gitmeden önce. Bayağı bir yüksek fiyat verdim. Çünkü yapmak istemiyordum o zamanlar animasyon. Bu fiyatı kabul etti demek ki çağırıyor beni.
Çağırıyor.
Çağırdı işte, ben de çok mutluyum işte, hem para kazanacağım hem de bir şeyler yapacağım. İşim olacak düzenli bir şekilde. Hiç anlamıyor bu arada, animasyon yapmaktan hiç anlamıyor. Şöyle yaparsın böyle yaparsın diyor ama ben onları yapamam. Kendim biliyorum. Ben de açıklamaya çalışıyorum kendimi. Sonra işte konuştuk, anlaştık. Herhangi bir şey imzalamadık. Ben çok heyecanlıyım çünkü o işleri de çok bilen biri değildim. Eve geldim işte, mesajlaşıyoruz o kişiyle. Şöyle istiyor, beğenmiyor bir de çizdiklerimi. Benim tarzımı hani beğeniyordun? Aynı tarzda çiziyorum işte. Adamı mesela çiziyorum kuaförü. Diyor ki cami hocası gibi olmuş. Sakallı adam. Aynısını çizdim. Cami hocası gibi olmuş falan diyor.
Demek ki cami hocasına benziyor yani.
Beğenmemiş. Evet, zaten öyle. Benziyor. <laughs>
<laughs>
Sonra konuştuk konuştuk. Dedim ki hani gerçekten istiyorsanız bu işi. Çünkü sürekli çiziyorum çiziyorum. Hani bir karşılığı yok. Belki de vazgeçecek adam. Bir şey de imzalamadık. Dedim ki oraya ilanımı koydum. Dedim ki eğer gerçekten istiyorsanız buradan satın alın. Ben düzenli şekilde yapayım. Yoksa emeğimin çöp olmasından korkuyorum dedim.
Hı hı.
Tabii ücretini alamama riskin de var.
Evet.
Tabii.
Bir şey imzalamadık. Bir de aileyiz falan diyordu. Aile değiliz.
Yok, öyle bir şey yok zaten.
Yani sonra beni aramış. Ben onu görmedim. O sırada uyuyordum. <laughs> Uyandım, hemen aradım. Cevap vermiyor. Mesaj atıyorum, cevap vermiyor. Ortada bıraktı beni. Bayağı da uğraştım. Ben köyden bilgisayar getirtmiştim anneme. Yani dolandırıldım gibi bir şey oldu.
İyi ama baştan en azından çok bir şey kaybettin. Belki zamanını kaybettin ama o kadar emek verip bir de hiç bütçeyi alamadığını düşünürsen en sonunda o daha da üzücü
Evet, zamanımı çok kaybettim.
Evet.
olurdu.
En azından.
Zaten orada bir sıkıntı çıkardı. Bir şey de imzalamadık çünkü. Herhangi bir dava da açamazdım.
Tabii hak da iddia edemezsin.
Evet.
Değişik bir tecrübe olmuş işte senin için.
Kötüydü yani. O konuda çok konuşmuştum sosyal medyada ama isim veremiyorum ya, çok içimde kalıyor. Ve çok kin tutan biriyim bir de.
Tamam, onu sonra sonra şey yaparız. Bunu kamerayı kapatıp yok kamerayı kapatıp istediğin gibi rahat rahat sövdürebilirim sana.
Sonra <laughs> ünlü olunca göreceksin.
Sadece ses kaydı alırsın, sana kalır o. Arada açar dinlersin onu.
Biz de istiyorsan arada şey yaparız yani. Sen ismi off the record daha sonra ver bize. Biz de rahat rahat söyleyebiliriz yani.
Tamam.
Hedefin ne?
Hedefim oyuncu olmak.
Bir tek sadece oyuncu olmak mı?
Hayır, insanlara izleyebileceği bir şeyler sunmak istiyorum aslında. İçinde ben de olmak istiyorum. Senaryo yazmayı seviyorum ama aslında senaryo yazıp kendim yazdığım şeyi oynamayı seviyorum. İnsanlara da bunu sunmak istiyorum. Bunu YouTube'da yapabilirsem çok güzel olur.
Hı hı.